SANAL OYUN DÜNYASI'ndan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün Brawl Stars'ta Shelly'nin kostümünü deneyeceğiz. P S G Shelly. seksen alması, otuz dokuz alması aldım ama ucuzlayıp. Şimdi bir el tek mücadele atacağım, hesaplaşma. Kostüm videoların devamının gelmesi istiyorsanız böyle videoların kırk like bekliyorum sizden. Oyun biraz kastı. Hemen şuraya kutuyu da alalım. Hızlı bir şekilde. Şöyle yapalım dedim. İnternetim çok kastı, yoksa almıştım. İşte gördünüz zaten. Böyle bir aksesuar basacağım. Diğer aksesuarıma dikkatli basacağım. İnternetim aşırı kastı zaten, siz gördüğünüz ultimi basacaktım. Ama daha iyi bir sonuç olabilir. Hemen videoyu durdurup geliyorum. Hemen bir el daha atalım. Bir mücadele daha. Şöyle ilerleyelim biraz. Ortaya gireceğim direkt. Bayağı yük var. Çoklu bir karakter olsa aslında iyiydi. Burada birisi var. Darryl. Beni alma şansı yüksek. Canından dolayı o yüzden girmeyeceğim. Buradan yüklerden alacağım. üç yük olursam iyi ya da dört. Crow biraz zorlayabilir bizi. En tehlikeli karakterlerden birisi çünkü. O bir de burada dalarken biz de hemen şunu alalım. Bunu da alalım hemen. Çok güzel derken sıkıştık. Gelirse basacağım ona. Şimdi de ultisini atacak. Demiştim, güzel fake attık. Biraz uzaklaşalım buradan. Bize gelecek diye düşünüyorum.
Çok güzel. Tamam, aldık. İlk ikiye girelim biz. Büyük almam lazım. Çok güzel. Ve birinci olduk. Güzel oynadık. Kostümler bence bir de efekt olsa güzel gözükürdü. Bir de hemen savaş topu mücadelesini de atayım. Dediğim gibi bir de efekt olsa müthiş bir kostüm olacak bence. Ama yine bence Shelly'nin en iyi kostümlerinden birisi bence. Adamda da P S G şey çıktı. Patlatacak diye düşünüyorum. Patlattı. Şöyle şu ultiyi basalım. bir sıfır öndeler. Kostüm de bence dediğim gibi güzel gözüküyor. Aksesuarımızı basalım hemen. Ve yenildik. Dediğim gibi amacımız kostümü denemekti. Eğer böyle videonun gelmesi istiyorsanız sizden kırk like bekliyorum. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.